Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ersoy'da Şahsar'a bugün Brawl Stars oynuyoruz ve bugün inşallah açılacak demiştim, açıldı. Açıldı, tamam. BlueStacks açıldı, İnşallah doğru okuyorumdur. BlueStacks'te bugün oynayacağız. Bilgisayardan dediğim gibi videolar çekerken BlueStacks'ten çekeceğim. Ben Mega Kumbara videosunu açılmıyor demiştim. Tamam mı? Dedikten sonra adam Enes Avcı adam gibi adam. <laughs> Enes Avcı yayında Brawl Stars oynadı. Ben de dedim ki abi açılmıyor. Sonra dedi ki nasıl açmıyor lan, ben sabah oynadım. Sonra ben de orada bir göt oldum. Yani biraz bekleyince açılıyor. Bugün sizlerle beraber Mo'yu alacağız. Mo'yu. <laughs> Mo'yu alacağız. Evet. Burada başıboş bu falan gelmiş. Burada altına gelmiş ama bakın burada 12 saatte bir şu ücretsiz de veriyor diye biliyorum. Yani o bak düzeltelim bilmiyorum. Ve kaç dakika sonra geliyor? Şöyle bakalım. 42 dakika sonra yeni sezon geliyor. Yani burada da 42 dakika sonra diye düşünüyorum. Ve burada arkadaşlar 42 yazıyor ama onların 10 tanesi kredi olduğu için burada 32 tane sitesi açacağız. Burada Mo geldi. İnşallah alabiliriz. İlk baş bir şuradan kupa yolundan açmak istiyorum. Burada gizemli sitesi açık. 35.000 kupanın gizemlisi var. Hemen buradan açmakla başlayalım. Tıkladım ve ne geliyor? 506. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Zaten ben amacım altın falan kazanmak. Buradan da açacağız bu arada. Burada aşamalı serileri falan var. Efsanevi burada da var. Bunlardan açmak istiyorum ilk başlarda. Ki güzel şeyler çıksın. Ya da ben yanlış mı yapıyorum acaba? Buradan şimdi buradan direkt Mo da çıkabilir. Neyse belli olmaz. Ben açayım yine de. Epic. Evet. Aa, bir dakika unuttum. Bak, unuttum. Unuttuğum için siz de like atmayı unuttuysanız atın. Bu videoya 7 like bekliyorum. 7 like gelirse çok güzel olur. Önceki süpermarket videosunun 9 like geldi. Devam gelecek, onun sıkıntı yok. The Baby in the Yellow videosu çektim. O videodan sonra gelecek, merak etmeyin. Epic. Geldi Epic. Evet. Ama böyle ana sayfaya dönmeseydi daha iyiydi. Şöyle aşamalı açıyoruz. Hadi açalım. Aşamalı serisinden ne çıkıyor? 100 mücevher. Tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İyi, daha bir sürü şey var. Daha bir sürü açacağız. Kaç tane sitesi vardı? Burada da 16 tane sitesi. Burada bir tane sitesi. 16, 17. 17, 42 değil. 32 eklersek 49 tane sitesi açıyoruz. Tamam. Yani bunları da açalım hemen. Abi hadi ya, bir şeyler çıkıyor. Ama yani. Daha bir de bir sürü var. Şöyle efsanevi değil ya. Yok. Efsanevi en son açacağım. Bunlar da kaybolacak diye tribe girmiştim ben resmen ya. Bunlar kaybolur falan filan diye korkmuştum yani. Bunlar kaybolacak zannetmiştim. Yani Allah'tan kaybolmadı. Çünkü 2 hafta geçti bu ödüllerden. Bu ödüller ne diye sorarsanız şey ödülleri bunlar. Neydi? Event.brawlstars'tan zaten yazıyor. Oradan gelen ödüller. Super Rare. 30 kredi geldi, güzel. Ya bizim için ihtiyaç olan kredi. Kredi yoksa geçmiş olsun.
Epic. Evet. Epic, epic. Abi bak böyle rare rare çıkmasın bakın lütfen. Güzel bir şeyler çıksın. Kredi çıksın. Kredi çıkmazsa çok ayıp edersiniz ama bak. Şöyle hemen aşağı indik. Efsanevi serisini açıyoruz. Like atıp abone olduysanız bastım ve bakalım neler çıkıyor. Çanladı çıktı. Güzel.
Let's go have a look-see.
Next seç dedik. Hangileri dolmuştu? Melody var burada. Melody 100 kredi. Tamam. Güzel. Şimdi başka ne var? Başka bir tane daha olması lazım. Tek Melody değildi. Neyse o zaman buradaki 100 kredilere kaldık. 100 kredi. Evet. Şuradan 300. Şuradan 500. Şuradan 600. Şuradan 700. Şuradan 800. Bu arada bu videoyu 12 ile birleştireceğim. Yeni güncellemeyle neler gelmiş diye. Yeni sezon. Niye korsanlar temasının şeyi geldi ya? Neyse 1000, 1100, 1200. Tamam şimdi kaç olmuş? 124. Alabilirim ama durun daha. Buradan sitelere çıkması lazım. Yoksa ben patladım yani. Kenji'yi hiç alamayacağım bu gidişle. Ben bir tane bir tane. Ya sadece kredi çıksın yeter. Ya make spray ne yapayım ben ya? Ya bakın kostüm de istemiyorum. Sadece kredi. Sadece. Şu efsanevi açalım. Ne geliyor? Tıkladım. Ya Allah belanı verme. Ben Cordelius'un mantar krallığını ne yapayım? Of, patladık arkadaşlar. Net patladık. Yok. Mo'yu ilk defa alamıyorum ya. İlk defa bir gizemli karakteri alamıyorum ya. Sıkıntımları da öyle açalım.
Epic.
İki kere tıklamış. Evet hadi son sitesi lütfen. Lütfen Allah belanı versin. Bu sefer versin diyorum. Vermeye de demiyorum. Puh size. Yazıklar olsun diyorum. Şunu alamadım ya. Ya bari bir yerden kredi çıksaydı ya. Abi şuradan. Tamam bak şuradan kredi alsak 50 oluyor. 50 daha eklesen 1300 falan oluyor. Yok 1300 de olmuyor. Abi dükkandan bir şey var mı? Dükkandan 99'a kredi var. 820 kredi. 99 180 ile 99'u çıkarırsan kaç oluyor? 80 kalıyor. Ya bunu da 100 pardon 78 kalıyor. Yok 79 kalıyor. 139 yine böyle teklif gelirse bir dakika ben burada birisine şey yapmak istiyorum. Kime kod gireyim? <laughs> Kod kime girsem acaba? <laughs> Hangi kişinin kodunu kullansam? Önceki video falan filan diye düşünürsek Onur abinin kodunu kullanalım. Kod Onur, evet.
Hemen ona göre gidiyoruz. Neyse alıyoruz arkadaşlar artık inşallah bir dahakine de böyle bir teklif gelir. Böyle bir teklif gelirse yine belki Kenji'yi alabiliriz. Neyse ne olacağı belli olmaz. Tıkladım ve alıyoruz mu? Evet, Mo'yu sizlerle birlikte açıyoruz arkadaşlar. Dun, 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 vuhuhu diyor neyse. Evet. Diğer kalan 150 kredi de mas şöhretine gitti. Abi şu şöhret kısmı çok sıkıntı ve bir dahaki videoya artık şuradan. Bir dahaki video benim amacım 40.000 kupa olmak. Yani bir dahaki Kenji videosunda 40.000 kupa olmam lazım benim ya. Ya bu zor ama yani hiç değilse en azından bir 37.000 kupa olsak kaç tane geliyor? 37.700 diyelim. 50, 100, 100, 150, 200, 250 oldu. 250 bir de bak şurada bir sürü ustalıkta bekleyen karakterler var. Ustalıkta bekleyen bir sürü karakter var. Yani ya ne anlatıyor? Bak bunların ikisi mesela 100 oluyor. Bunların ikisi 200 olacak. Bu da 75. Bunların ikisi de 75, 140 falan. Neyse bunları ben hesaplarım daha sonra. Baksanıza bir sürü ikinci olan karakter var. Şurada da var bu arada. İnşallah tamamlarız diye düşünüyorum. Neyse bu video böyle bitmiyor bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Bu videodan sonra yani ben tam tamına bir yarım saat sonra tekrardan bir video çekeceğim. O videoda da bakalım neler gelmiş neler gitmiş diye bakacağım. Bir de ben Mo'yu da kalacağım büyük ihtimal. Şu Mo'ya böyle altına verelim.
Quicker than using the apples and pears.
Şimdi şu tekinsiz kazımı. Mo kazıdan bir takım ödünç mallar çıkarır. Bu sırada süper özelliğin dolum oranı yüzde diyorum ya. 5 saniyeliğine 150 artarmış. Neyse ben daha da yükselteceğim.
Can you dig it?
Bari şuradan bir kalkan alalım. Buna hala karar veremedim. Bu ne olacak bilmiyorum. Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Belli olmaz. Neyse ben bir tane daha yükselteceğim.
In and out, all sneaky like.
Ve şuradan taş sektirmece. Mo'nun temel saldırısı bir kez daha seker. Saldırının menzili ise aynı kalır. Aşırı hız kazıcısının hızı artar. Bu çok şey değil. Hız artmasın. Bunun da bir tane daha şey olsun. Menzilinde bir tane daha patlasın. Neyse ben de artık enderliklerden böyle devam ettiğim için Barley yükselteceğim. 1000 elmas, 1000 elmas diyorum. 1000 altın kalana kadar diyeceğim de bu kalsın şu anlık 1000 altın. Yani böyle yapacağım arkadaşlar artık, yani şey altın kullanacağım. Bütün karakterlerde ne olur lan? Neyse ben şundan ne olur lan? Şundan şey yapıyorum ben. Şundan üzülüyorum yani. İnşallah elmas gelir de Kenji'yi alabiliriz. Yani 79'a 60 eklerseniz kaç oluyor? 139 oluyor. 139. Tamam neyse ben buna bakarım arkadaşlar. Neyse şimdilik videomuz devam edecek. Hemen hızlıca devam edelim. Hepinize arkadaşlar Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün hemen şöyle, bugün diyorum. Şu an saat 53, hemen şöyle göstermem gerekirse şurada görüyorsunuz 53, 11.53. Şimdi 11.53 olduğu için hızlıca başlayacağız ve şurada bir tane oynadım moe'yla. Tabii ki de bu bilerek yapmadım arkadaşlar. <laughs> Neyse şimdi şöyle bir tane serisini açalım. Hala bassın hadi. Basamıyor. Basamıyor. Niye basamadı abi ya? Oo, güzel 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 güzel, tamam. Hiper şarj. Ben zaten hiper şarj çıkmasını istiyorum. Oo, iyi oldum biraz. Neyse şimdi ustalığa en yakın olarak sıralamıştım ama bu ustalık olarak daha iyi sıralanır bu arada, haberiniz olsun. Ben bunları kasacağım bu arada diğer şeye kadar. Zaten her karakterleri 20 rütbe yaptığım için mesela Fang burada olabilir. Fang burada olur. Ya burada mesela şey Brock da burada olabilir. Yani çok olacağını zannetmiyorum ama bir ihtimal. Burada Rico zaten artık hiper şarjla birlikte olabilir. Tam tağların sayesinde işte. Ben bu 11 seviye nasıl yapacağım o soru. <laughs> Neyse şimdi benim 1000 altında şunu mu şunu mu alsam hala kararsızım. Ya ben şimdi şu hız süper dolumu 5 saniye hızlı olsa bir şey olmayabilir. Yani süper dolum zaten doluyor. Çok hızlı bir şekilde dolabiliyor. O yüzden ben bunu alacağım. Mesafe hızlansın. Ve diğer 1000 şeyle de Rico'yu güçlendirebilirsem güçlendireceğim. Güçlendiremezsem kalsın o. Nerede Rico hocam? Where is Rico? Güçlendirebiliyormuşuz. Hadi 9 olsun. 91 altınım kaldı. Neyse. Sıkıntı yok. 5 dakika kaldı arkadaşlar. Şöyle bekletirsek. Şöyle 4 dakika kalmış. Evet arkadaşlar, siz tekrardan hatırlatıyorum. Like atmayı unutmayın. Bu videoya 7 like gelirse güzel olur. Çoğu videoya zaten 7-8 like atıyorsunuz. Çok teşekkürler. Bazı videolar 6 like'da kalıyor. Oraya da o videolara da gidip like atmayı unutmayın. Evet, ala tıklarsak kaç fazla zaten tümünü gösterirsek burada bir sürü şeyi gösteriyor. Ay, neyse bir gün inşallah bunları alırız diye düşünüyorum bu kısmı. Bir gün inşallah alırız. Neyse bir dakika kaldı arkadaşlar. Bir dakika. Tam bir dakika, evet. 50 saniye kaldı. Sünger Bob etkinliği geliyor. Siz de like atmayı unutmayın. Sünger Bob etkinliği gelecek. Sünger Bob etkinliğiyle beraber yeni sezonumuz, yeni aşamalı sezonumuz da gelecek. Yani yeni sezonumuz Sünger Bob olacak zaten. Ve onunla birlikte de ne geliyor biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. <laughs> Ne geliyor diye düşünürsek Dragon Ball herhalde şey olacak, aşamalı kostüm olacak. Bu sezonun aşamalısı diye düşünüyorum. Başka olarak da yeni etkinliğimiz geliyor. Yeni güçlenmeler geliyor. Güç yemeği açabiliriz direkt bu videoda.
Yani şurada bedava güç yemeği verilirse ve şurada üçlü hesaplaşma, yeni oyun modları, deniz anası, avı falan geliyor. Ben Brawl Pass kısmından bakmayayım ya da şu kısımdan bakayım böyle. Ya da Brawl Pass kısmından da bakabilirim yani. Neyse. Şimdi bir yere tıkladık da. Neyse 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yeni sezon, yeni Sünger Bob, yeni aşamalı. Evet. Böyle başlangıç oluyor artık. Aa, lan PES etkinleştirdi diyor. Aa, alalım. Alalım hemen falan. Hakikaten PES etkinleştirdim. Bak var var.
Nap time. Nap time.
Bunu da böyle deneyelim mi? Deneyebiliyor muyuz acaba? <laughs> Aa, deneyebiliyoruz, bir dakika. Ne alaka lan? Deniz anası sen değil, nasıl deniyoruz?
I just have to do stuff.
Ha, sende hiper şarjı mı var lan bende? Sende hiper şarjı varmış lan bende. Benim hiç haberim yok. Allah Allah. Ya da yok. Bence sende hiper şarjı yok ki, nasıl ya? Neyse. Şimdi çıktım anda. Oo. Bura böyle değişti. Aa, arka plan müziği güzel. Süper fırsat. Ne gelmiş buraya? Aa, Daryl'ın şeyi. Ben bunu istiyorum. İnşallah bu bir daha gelir. 500 kredi de veriyormuş içinden. Burada ne geliyor? Bu ne lan? Ya bu ne alaka ama? Neyse. Mega fırsat. Şöyle güzel. Süper fırsat. Lan bu açtım ya ben. Allah Allah. Bug'a girdi herhalde.
Sanitation rocks the
Güzelmiş bak, arka plan müziği güzel. Şimdi şunu açalım. Bunu açalım. 40-50 oldu ve şurada güç yemekleri kısmı var. Ücretsiz kısmına tıklayalım. Ve buradan güç yemek... Ay bu bug'a girdi. Bug'a giriyor. Ben daha fazla kazandım buradan. 70 aldım mesela. Bakın bu bug'a giriyor arkadaşlar, ne oluyor? Hızlıca ben şunu açayım da. Bug'a girmeden. Evet açalım. Hadi hadi hızlı. Hadi hızlı hocam. Hadi. Evet açtım. Ne geldi? Saat klarnet. Keskin nişancılar için. Tamam. Tamam. Heh. Şimdi saat klarnet geldi bu. Birinci seviye için geldi. Neyse ben 70 diye 60'a düşmüş geri. Yeni aşamalı sezon momentum süper çalılar gelmiş. Çalılar maç boyunca uzuyormuş. Yivli cephane, hasar gören düşmanlar zaman içinde ek hasar alırmış. Tamam. Bunu oynarız. Şurada kulüp var. Kulüpte 60 kazanmışım ben. 60. Şimdi yeni sezon diyor. Ona böyle güç puanı alarak başlayabiliriz. Alırsak.
Hadi bir zahmet alırsa videoyu da bitireceğim zaten. Şurada al kısmında bir şey değişmiş mi? Yok. Böyle Brawl Pass şöyle olacak. Şurada ücretsiz şeyler vardı ve burada şeyler var. Tamam. Burada ücretsiz. Her gün ücretsiz veriyor. Burada kaç gün varmış? 25 gün. 25 ile 100'ü çarparsak. Aa, ilk baş 1000 mi veriyor? Ne? 1000 veriyor. Yanlış görmedim değil mi? 1000. 1, 2, 3. 1000 yengeç parası verdi lan bana. İlk gün. Allah Allah. Bir de bu 25 gün 100 elmas. Ay 100 elmas diyorum. 100 yengeç parası. 100, 200, 300, 400. 25'e 100'ü çarparsak 2500 oluyor. 2500, 3500. Allah Allah. Bir de şurada ben şunu almak istiyorum arkadaşlar. Bu arada kamera sallandığı için kusura bakmayın. Şunu almak istiyorum. 305 elmas karşılığında da alabiliyormuşuz. Ben bunu almak istiyorum yani. Şu kostümü bir de şu şeylere. Tekliflere. Neyse. Şimdi burada başka ne var? Deniz anası falan var. Aşamalı geldi. Şurada düelloda ve şunda geçerliymiş. Açık dükkan. Tühkan. Tamam, ben bunları kasarım. Üçlü hesaplaşma falan da gelmiş. Neyse, o zaman like atmayı, abone olmayı unutmayın diyelim. O zaman like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağdaki ve soldaki videoları izleyebilirsiniz. Sonradan da kanala abone olabilirsiniz. Yeni güncelleme güzel bence. Yani güzel bir etkinlik. Yani Mega Kutu'dan daha iyiydi. Çünkü Mega Kutu'da o kadar çok şey kazanmadık. Yani sadece bir Mega Kutu'dan geri dönüşünü sevdik. Mutasyonlardan da daha iyidir diye düşünüyorum. Çok fazla bug vardı. Artık onlardan bu da daha az bug olacağını düşünüyorum. İnşallah daha az bug olur. Oradan tecrübelenmişlerdir. Neyse, like atmayı, abone olmayı unutmayın. 7000 ne ya? 7000 like mi isteyeceğim? 7 abone diyorum bu sefer de. Neyse, 7 like gelirse çok sevinirim. 7 abone belki gelir bu videodan. Gelirse çok güzel olur bu arada. Çok sevinirim yine. Bayağı bir sevinirim. Neyse, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ne diyormuşuz? Bye bye.